Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Epic Games'in bu haftaki ücretsiz oyunu Darq Complete Edition. Darq Complete Edition iki sene önce çıkmış. Birazcık böyle Little Nightmares'ı andıran ortamların böyle kasvetli oluşu, hafif gerilimli, çok korku demeyeceğim, korku oyunu olduğunu söyleyemem ama bir platform oyunu, gerilim unsurları içeren bir platform oyunu. Karanlık temalı böyle basık, kasvetli ortamlarda kafamızı yoracağımız, beynimizi patlatacağımız bulmacalarla dolu diyebileceğim bir oyun Darq. Sizlerle birlikte bir bakacağız, bir ilk izlenim yapacağız. Çok da uzun bir oynanış süresi yok zannediyorum. Böyle bir iki saatte bitiriliyor diye hatırlıyorum ama şimdi bir bakalım nasıl bir oyun Darq, sizlerle birlikte görelim. Oyunun orijinalinde Türkçe var arkadaşlar. Türkçe dil desteği olması da, oyunda konuşma yok gerçi pek. Aynı Little Nightmares'te olduğu gibi ama yine de menünün falan Türkçe oluşu bizim için iyi diyebilirim. Yeni oyun diyorum. İsterseniz klavyeyle, isterseniz e, controller'la oynayabilirsiniz. Çok e, yorucu bir oyun değil zaten. Karakterimiz bu. Bir rüyanın içindeyiz. Kendisinin rüyasının içindeyiz arkadaşlar. Bakalım bizi bu rüyada neler bekliyor. Bu rüyayı açıklığa kavuşturmamız lazım. Burası zannediyorum evimiz. Lloyd isimli karakterimiz ve onun rüyasında olacağız oyun boyunca. Yatağımız var orada. Aşağı. Sağa sola gidebiliyorum. Yukarı aşağı gidemiyorum ama oyunda böyle duvarlar, şimdi birazdan göreceksiniz, ben söylemeyeyim. E, açısal farklılıklar var oyunda. E, bizi birazcık işte bu noktalarda bulmacalar yoracak. Bölümler arası geçiş bu yatak olacak. Bu yatağı unutmayalım. Bölümler arasında bu yatak vasıtasıyla geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci bölümümüz başladı. Şimdi böyle bir ortamdayız. Shift'le koşuyorum. Kontrol yavaş yürüyor. Space şu anda çalışmıyor. Böyle duvarlara Space'e bastığınız zaman bir anda ekran dönüyor ve orada yürümeye devam edebiliyoruz. Oyunun mantığı bu. Bu mantıkla yola çıkarak birazcık kafamızı yoracağız. Şu neymiş, çekeyim bakayım. Severim bu tarz böyle bulmaca, beyin patlatma, beyin yoran oyunları severim. Bakalım bizi heyecanlandıracak mı yoksa sıkacak mı onu göreceğiz. Bu nedir? Ha, oraya kaldırdık. O zaman oradan yukarı geçeceğiz demek oluyor bu herhalde. Sesleri iyi mi? Bir tık açayım mı sesleri ya? Sesleri şöyle yüzde kırk yapalım. Çok kısmışım ben. Müzikler fena değil ana menüdeki. E, oyun içinde de müzikler varsa güzel olur. Ortamlar böyle. Little, aynı Little Nightmares'teki gibi karanlık, kasvetli. E'ye basıp alalım şunu. Yerden bir çark aldım. Inventory. I mı? Niye olmadı? Inventory. I'ya bastığımızda inventory'yi görüyoruz. Envanterimizde bir tane çarkımız var şu anda. Pekala. Devam ediyorum. Aman! Aman! Çarkı takalım buraya. Hmm. üç tane çark gerekiyor. Tamam. E, al bunu. Dursun çantamızda. üç tane çark bulursak buraya geleceğiz büyük ihtimalle. Buradaki çarkları takacağız. Şey, yerlere takacağız. Şimdi burası kapalı. Ha, burayı mı açıyor acaba? üç tane çark acaba burayı mı açıyor? Bu ne?
Hmm, tamam. üç çarkı bulduğumuz zaman buraya geri geleceğiz arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Şimdi devam edelim bakalım. Buradan geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Şu kolu çekersem ne olur? Yolumuz açıldı. Bir de sol taraf açıldı. Ha, buradan yukarı gidebiliriz. Böyle değiştirerek. Tamam. Buradan da düz gidebiliyoruz. Bir düz gideyim. Burası kapalı. Bunu alınca ne olur? Güzel. Aşağıya diyor. Aşağıya gittik. Şimdi o tarafta bir yol kaldı. Orayı unutmayalım. Oraya herhalde geri geleceğiz. Burada başka bir şey var mı? Bir bakayım. Bir tane çarkım var şu anda envanterimde. Oo, iki tane çarkım var. Doğru. Üçüncü çarka ihtiyacım var. Buraya takarsak ne oluyor? Çarklardan birini. Hop. Anahtar. Anektar. Anahtarı. He, anahtar kutusunu ee, aşağıya indirmem lazım. Nasıl ne? Boşluk tuşuyla seçiyormuşum. Ha, anlaşıldı. Şöyle yapsak anahtarı öyle. Ha, indiremeyiz. Onu oraya koy. Tamam, o zaman şunu bu par şu anda parıldayanı en sağ tarafa galiba ee, koymam icap ediyor. O zaman şöyle yapalım. Evet, şu anda ee, şu anda olmuş olması lazım. Evet, bu şekilde yaparsak anahtarı aşağıya atarız. Al. Aldım. Anahtar simgesi. Ha, kare şeklinde anahtar aldım. Küçük anahtar almadım. Kare şeklinde anahtar aldım. E, olur. Tamam. Güzel. İki çarkımız var hala. Bir de anahtar bulmuş olduk. Burayı, buranın görevi bitti galiba. Burayı bir daha inmeyelim buraya o zaman. Buraya inmemek için ne yapmam lazım? Ee, bunu buraya takarsam buradan geçebilirim. Güzel. Bir de bu taraf var demiştim. Bir de bu tarafa bakalım arkadaşlar. Şimdi bu çark bu çark zaten az önceki çark. Al bunu. Güzel. Tamam. Geçtim. Ee, burası kapalı, dikenler var. İki çark gerekiyor. İki çarkım var benim. Şöyle bir. Böyle iki. Tamam, burayı açtık. Bu ne abi? Bas bakayım. Kapıyı kapadık. Tamam. Burada kapı var. Ha, şurada bir şey var. Buraya anahtar simgesini bulduğum için anahtar simgesini yerleştirebiliyorum. Tamam. Sonra düğmeye mi basacağım? Düğmeye bastım. Ee, anahtar. Anahtara bastı. O şey böyle vızzt diye geldi. Anahtar bastı. Kuru kafa diyor. Kuru kafa. Sağ tarafta kuru kafa var. Sol tarafta göz var. E, bu duvarları böyle tırmanabiliyor muyum? Tırmanabiliyorum. Tırmandım. Aa, he, tamam dur. Göze çarptığı için şu anda iptal oldu sistem. Başa döndük. Bas düğmeye. Okey, anladım. Anladım anladım anladım. Düğmeye bas. Lloyd düğmeye bas.
Anahtar. Sonra ne diyor? Kuru kafa. O zaman bu tarafa döndüreceğiz sistemi. O ha, ortadaki böyle gelip kuru kafa. Sonra bu işaret. Tamam gel. Böyle. üç. Son. E tamam güzel. Şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz. dört. Şimdi ne diyor? Tekrar kuru kafa. Buraya gidersem olmaz. Bu tarafa gideceğiz o zaman abi. Kuru kafa bu tarafta. Kuru kafa bu tarafta. Kuru kafa ve sonra da anahtar. Yaptım. Yaptım yaptım. Yaptım ya. Güzel. Devam abi. Devam. Bu da üçüncü çarkımız. Hoppa. Burada başka bir şey var mı? Yok. Üçüncü çarkı da aldım. Şu anda bir çark burada, iki çark orada. Onları da alacağım. Üç çarkım var. Üç çarkla gidiyoruz. Güzel. Gayet iyi. Koşalım abi. Koşalım. Wow! Bu ne ya? Selamun aleyküm. Ne habersin? Geçiyorum. Çekti vurdu ya. He, bir dakika. Kafalarındaki ampul yanınca görünmemem lazım. Oha, çekti vurdu ya. Tamam, şimdi çözdüm olayı. Eğil. Heh. Çarkları da almam lazım abi. Işığına görünmeyeceğim. İlk çarkımı aldım. Gel geri gel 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 geri gel geri gel geri gel. Bir dakika, şimdi orada bir tane daha var. Oo, bunlar sıkıntılı. Bunlar ne, erkek mi kadın mı? Kadın ya bunlar. Şimdi bu ışını kapattığı anda aman aman. Geç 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 geç. Al. E, kaldım burada. Kaldım. Hayır. Geç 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 geç. Hadi artık, hadi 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 koş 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 koş. Tamam. Oo, böyle şeyler de var. Ha. Şu an üç çarkım var mı? üç çarkım var. O zaman e, en başa gidiyor olmam lazım. En başa gidiyor olmam lazım. En başa nasıl gidiyorduk? Şöyle gidiyorduk. Böyle gidiyorduk. Buradan ha buna basıyorduk. Değil mi? Bu tarafta olması lazım. Evet. Oha! Sen kimsin? Aa, aynı Little Nightmares'teki gibi tip işte. üç çarkım var. üç çarkımı koyuyorum. bir. En son ortadakini koyayım. Niye bilmiyorum. Hiçbir sebebi yok mesela bu söylediğim şeyin. <laughs> Siz istediğiniz sırayla koyabilirsiniz. Epic Games'te bir hafta boyunca ücretsiz arkadaşlar. Kütüphaneye atın. Bu tarz bir oyun oynamak isterseniz, kapı açıldı bu arada. Dark'ı deneyimleyebilirsiniz. Ben sesleri bir tık daha açacağım abi. Biraz daha korkalım biz ya. Biraz daha korkalım hadi. O manyaklar burayı kırmadan ben geçip gideyim abi buradan. O manyak orayı kıracak belli ki. Atla, biz kaçalım buradan. Biz kaçalım. Yükleniyor. Peki.
Oyun kaydedildi. En azından güzel. Bir şeyler başardık galiba ya. Aa, yine eve geldim. Oralar yine kapalı. Ha, bu o zaman bölümler arası geçişi galiba bu yatak vasıtasıyla sağlıyoruz. Şu anda anladığım kadarıyla ilk bölümü bitirdik. Ve ikinci bölüme mi geçtik? Sanki öyle bir şey oldu yani. Burada bir şey yok. Oo! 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 Ha, oha, tren bu. Aa, metro istasyonunda falan mıyım ben? Neredeyim? Tickets. Aa, yazılara bak, yazılar değişiyor. Aynen, metro istasyonu gibi bir yerdeyim. Map, harita. Tamam. Burada bir şeyler yok. Oha, oraya herhalde geçemiyorum değil mi? Geçmeye çalışıyorum şu an. Yok, geçmiyor, tamam. Ee, buraya deminki gibi durdurmam için bir tane kol lazım. Kol bulmam gerekecek. Tamam. Böyle bir vanamız var. Geri... Aha! Abi ya. Abi ya. Vanamız var bir tane. Vana için... Bir. İkinci farklı. Üçüncü farklı yer. Ve normal. Geri gidilmiyor zaten. O zaman ilkinden başlıyorum. Böyle bir duvardan yürüyüşle ilk geçişimizi sağlayalım. Hiçbir şey olmuyor. Tamam, bu şu anda işe yaramıyor. Bir kere daha çevirelim o zaman. İkinci olsun. Şöyle iki. Geçtim. Tamam. Ama başım döndü ya. O ne? Antika saat buldum ve burada başka bir şey yapamıyorum gibi görünüyor. Geri gidelim. Geri gidelim. Üçüncü saat. Bakalım üçüncü yolumuz neymiş? Üçüncü yolumuzda bir şey var orada. Anahtar ve ilerleyemiyorum. Atlama yok zaten. Atlamıyor. Geri geliyorum. Ee, tamam. Dördüncü yolumuz bu geri. Geride bir şey kullanabiliyor muyum aldığım şeyleri? Hayır, geri gidemiyorum. Bunda bir şey yapamıyorum. Anahtar veya saati burada kullanabileceğim bir şey var mı? Yok. E bitti. Ha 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 ha. Dön dön dön. Bir daha dön. Tamam, bu moddayken tersten çevirebiliyorum. Oo, enteresan. Tersten de dört yolumuz var o zaman. Bu ilk yol. Tersten ilk yolumuzun sonunda anahtarı kullanarak dolabı açıyoruz. Dolaptan kibrit. Burası bitti herhalde. Tamam, ikinci yol buydu. Şey, ilk yol buydu. Bu birdi. Bu ikiydi diyelim. Bu üç. Üçüncü de Bunun tersinden gidersek. Abi bayağı bir karıştı ortalık şu an sanki, değil mi ya? Böyle bir şey var burada. Üste yol açtı. Aa, o üste yol açtığı yeri anladım ben. Dur dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. O üste yol açtığı yeri anladım neresi olduğunu. Ama oraya gitmeden önce şuna da bakacağım. Bunun da tersine bakacağım. Ha, burada bir şey yok. Tamam. Ee, arkadaşlar şöyle bunu normal haline getiriyoruz. Düze geçiyoruz. Tamam mı? Bak burayı böyle yap. Düze geçiyoruz. Şimdi ee, bu muydu, bu muydu, bu muydu, bu muydu? Şuydu. Şuydu. Şunda geçemediğim bir yol vardı. Orası şimdi köprü açıldı oraya. Evet burası. Tamam. Nice. Bu ne? Köprüyü kapatıyor. Beni aşağıya salıyor. Sal aşağı beni bakayım. Ne var aşağıda? Hiçbir şey yok. O zaman bunu kapamamın bir anlamı yok. Buraya ne kullanabilirim? Antika saat, kibrit. Kibrit kullansak. Hah, yakıyor, güzel. Uzak dur, uzak dur, uzak dur. Açıldı mı? Açıldı. Amanın, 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 yollar kırıldı. Oo. Aa, bir şey kullanabiliyorum. Antika saat ne alaka ya? Oha, oha. Antika zamanı vardır, hızlı geç. Antika saat biraz büyükmüş. Kolu çektim, tren gitti ve T harfi. T harfi. Inventörümde şu, ben buradan bir T harfim var. Ben buradan bir geçeyim abi şu saate bir şey olmadan. T harfini kol olarak kullanamaz mıyım? Yani mantık olarak kol olarak kullanabiliyor olmam lazım T harfini. Şuraya. Yes. Yes. Çek kolu. İşte bu. Valla iyi, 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 güzel. Gayet iyi. Gayet iyi gidiyoruz. Temiz. Yükleniyor. Bu bölüm de bitti. Anladığım kadarıyla oyun kaydedildi yine ve bölüm üç açıldı. Ha tamam. Dediğim gibi arkadaşlar yattık. İlk bölümü oynadık. Bölümü geçtik. Buraya geri geliyoruz. Yattık. İkinci bölümü oynadık. İkinci bölüm bitti. Buraya geri geliyoruz. Yattık. Üçüncü bölüme gidiyoruz gibi bir durum söz konusu. Benim anladığım bu. Bakalım. Evet, aynen öyle. Bu da üçüncü bölüm. Böyle benzin istasyonu gibi bir yere başlıyor. Yerde bir el var ama. Eli aldım. Kesik el. Oyun gitgide daha ürpertici bir hale dönüşmeye başladı her bölüm bölüm. Evet, Dark Complete Edition. Çok uzun bir oynayış süresi yok arkadaşlar. Ben bir ilk izlenim yapmak istedim. Epic Games linkini açıklama kısmının en üstüne şu anda bırakıyorum. Zaten o linkten de ulaşabilirsiniz. Epic Games uygulaması üzerinden, Epic Games Store üzerinden de tıklayıp bir hafta boyunca ücretsiz olan Darq Complete Edition'ı kütüphanenize ekleyebilirsiniz ve ne zaman isterseniz o zaman indirir oynarsınız. Sınırsız süreli ücretsiz ve sınırsız süreli sizin olacak. Bu aralar Epic Games bize korku oyunları veriyor. Bakalım önümüzdeki dönemlerde birkaç bomba patlayacak mı? Bazı güzel oyunlar gelecek mi? Normalde Kasım ayında biliyorsunuz geçen senelerde Kasım, Aralık, yılbaşına doğru Christmas zamanları falan filan e, yeni yıla doğru bu tarihlerde üst üste on beş gün boyunca falan oyunlar vermişti. Ee, yine yapar mı? Orada çok güzel oyunlar çıkıyordu. Biz de e, sabırsızlıkla Bomada T V olarak bekliyoruz. Umarım devam ediyor olur. Epic Games bizlere ücretsiz oyunlar, güzel oyunlar vermeye devam edebilir. Ama Dark'ı da beğendim. Little Nightmares sevenler, Inside sevenler, böyle korku temalı, kasvetli, karanlık ortamlarda geçen e, gerilim tarzında bir platform oyunu arayanlar için Darq Complete Edition'ı önerebilirim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Oyunu da alın arkadaşlar. Epic Games'te kaçırmayın. Bu taraftaki butondan da YouTube kanalımıza Bomada T V abone olup yanındaki küçük zil butonuna tıklayarak da bildirimleri tüm olarak seçmeyi lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere sevgiler. Sağlıcakla kalın.